Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok çabuk bir şekilde olan ve kolayca yapılan bir yaz turşusu tarifini paylaşmak istiyorum. Bu turşuyu kayınvalidem çok yapıyor. Ben de tarifini ondan aldım. Hemen yapıp kanalımda da sizlerle bu tarifini paylaşmak istedim. Gerçekten yapıp aynı gün içerisinde tüketebileceğiniz çok lezzetli bir turşu. Evet, lafı çok uzatmadan hemen turşumuzun yapılışına geçelim.
Bu şekilde biberlerim var. İnce bu biberlerimizden var. Ee, bu şekilde saplarından ayırıp, benim biberlerim küçük olduğu için ikiye bölmeyeceğim. Bu şekilde koyacağım. Biraz daha uzun olanları bu şekilde bölüp koyabiliriz. Bu şekilde olduğu için ben ikiye bölüp hemen koyacağım. Ee, şimdi üzerine birazcık su ekleyeceğim. Çok fazla değil. Birazcık şöyle hafif üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Biberlerimizi haşlamaya bırakacağız. Bu bir süre haşlanacak. Biberlerimiz yumuşayınca artık ocaktan alacağız. Şimdi biberlerimi ocağa aldım. Biraz biberlerimizin yumuşaması gerekiyor. Kaynayana kadar ocakta bekleyecek biberlerimiz. Daha sonra içerisine sirke, sarımsak, bir miktar da zeytinyağı ve tuzunu ekleyeceğiz. Ondan sonra çok çabuk bir şekilde tüketebileceğimiz hızlı bir turşu oluyor. Evet, gördüğünüz gibi biberlerimiz artık haşlandı ve rengi de değişmeye başladı. Yumuşadı artık. Biraz daha haşladıktan sonra biberleri alıp suyunu süzeceğim. Artık biberlerimi alabilirim. Haşlandı biberlerim artık. Rengi değişti gördüğünüz gibi ve yumuşadılar. Şimdi gördüğünüz gibi biberlerimiz artık haşlandı. Ben süzdüm suyunu. İçerisine şimdi e, şöyle yarım yemek kaşığından da az e, iyotsuz tuz kullanacağım. Tuzunu öncelikle az bir ekleyeceğim. Şöyle yarım yemek kaşığından da biraz az ekledim. Daha sonra içerisine yaklaşık olarak böyle elli mililitre kadar üzüm sirkesi var. Ee, yani yarım su bardağının da yarısı üzüm sirkem var. Bunun yine elli mililitre kadar da içerisine Su ekleyeceğim. Biraz daha eklediğim zaman, yani şu an yarım su bardağı kadar, biraz daha ekliyorum. Bir yarım su bardağı kadar üzüm sirkesi ve suyu karıştırdım. Yani elli mililitre üzüm sirkesi ve elli mililitre kadar da su ekledim. Ve yarım su bardağı böyle sirkeli su karışımı yaptım. Onu da içerisine şöyle ekliyorum. Sirke miktarını artırabilirsiniz. Bu çabuk yenen bir turşu olduğu için tadına bakarak tuzu ve sirkesini hemen <clears throat> ayarlayabilirsiniz. Şimdi yaklaşık olarak ben dört tane sarımsak kullanıyorum. Yalnız kullandığım sarımsaklar çok büyük. Orta boy bir sarımsak için konuşacak olursak, yani altı yedi tane orta boy sarımsak, küçük boy sarımsak da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım sarımsaklar büyük ve dört tane kullandım. Bu şekilde doğrayarak içerisine ekleyeceğim. Dediğim gibi tuzunu ve sirkesini tadına bakarak kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Bu çabuk olan bir turşu olduğu için zaten şöyle az bir şey yaptık, tabak yaptık, bir tabak kadar. Ee, o yüzden siz tadına bakarak da yine tadını ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben biraz karıştırıyorum. Bu şekilde özellikle et yemeklerinin yanında hemen böyle yapabileceğiniz ya da böyle misafiriniz geldiğinde çok çabuk yapabileceğiniz bir turşu. Bu turşu yaparken özellikle ince kıl biber dedikleri biberlerden yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben hemen bu biberlerden bulunca yapmak istedim. Şöyle az biraz da zeytinyağından gezdireceğim içerisine. Çok az gezdirdim. Evet, gördüğünüz gibi artık turşumuz hazır. Çabuk ve kolay bir şekilde olan, hiç beklemeden olan yaz turşusu. Zeytinyağı isteğe bağlıdır. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Tadına bakıp tuz ekleyebilirsiniz bir miktar daha. Ben biraz daha tuz ekleyeceğim içerisine. Yani toplamda ben yarım tepeleme, yarım yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Bu sizin damak zevkinize göre de değişecektir. Ayarlayabilirsiniz kendiniz.
Evet, turşumuz artık hazır. Biberlerim sıcaktı. E, tuzunu, sirkesini atarken. Şimdi soğuması için biraz bekleyeceğim. Soğuduktan sonra rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Şu an çok ılık biberlerimiz. Şimdi biberlerimiz sıcaktı. Biz tuzunu, sirkesini, sarımsağını atarken. E, şu an hazır. Fakat biz hemen tüketmeyeceğiz. Tamamen biberlerimizin soğumasını bekleyeceğiz ve bu süre zarfında da tabii turşumuz biraz dinlenecek. Şöyle ağzını kapatıp soğuyana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra hemen tüketebiliriz. Evet, turşumuz artık soğudu. Yenmeye hazır. Görüntüsü ve rengi çok güzel oldu. Siz de hemen bu turşuyu yapıp aynı gün içerisinde tüketebilirsiniz. Yapımı çok kolay ve çok da kısa sürede oluyor ve çok da lezzetli bir turşu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.